Gaziantep mülteci kampında beraberiz. Ben Martin Balboa. Hepinize iyi seyirler dilerim. Sağ olun, var olun. Şöyle bir bomba. Al bu bombayı. Şöyle yapıştır geçsin kardeşimiz. Evet, arkaladı. Hileler hilesiz.
Ya mid baktı mid.
İmkanlar imkansız.
Manzara oynayacağım benim ya. İki tane AFK var ya.
Yok AFK kardeşim. Sakin.
Solunda solunda Martin solunda. Helal.
A'da adam. B'ye git.
Gladio kazandı.
Uzayan gecelerde Martin Balboa oldu 1-1.
Bombayı kur.
Hadi bakayım şöyle videoya like atıp kanala abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım. İzleyen destekleyen herkese teşekkürlerimi sunarım.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Hadi bakayım he.
Adama yardım et. Bir tane daha var. Gel.
Helal lan. Uy.
B yolu. Ay. B yolu Martin.
Yakın var mı?
Yakındaydı da geri mi gitti bilmiyorum. Geldi.
Tamam. Martin geliyor. Martin aç oraya, önünü aç. B bağlantı.
Oğlum bir karışma ya. Bir sakin ya. Martin de Martin ya. Evet, yine mükemmel Zula'mızı oynarken 4 kişi kalıyoruz. Her zamanki gibi. Mükemmel Zula'da değişmeyen şeylerden biri 4 kişi oyun oynamak.
Yemekhane geliyor.
Geldi köşede. Canı bir.
O da yemekhane.
O da yakın.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Martin Balboa şovuna devam ediyor.
Ya beni bitirmiyorlar oradan içeri. Lan önümde tren içeri girdi.
B yolu canı bir.
Gladio kazandı.
Hadi bakayım he. Yine zorluyoruz yani oyunu. Öyle boş beleş bırakmıyoruz.
Yaptım.
Geldi.
O da orada, o da orada.
Gladio kazandı.
Bravo beyler.
Ananı B, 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 B. Kutunun arkasında sarı kutu. Duvar dibinde.
Burada mı?
İkinci de, ikinci de, ikinci de, ikinci de. Ha onda, ha onda.
Bomba kuruldu.
Helal, çök, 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 çök.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Hiç bırak. Koru, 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 koru. Helal.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Durum oldu 7-6. Martin Balboa team. Team değil ama. <laughs> Martin Balboa'nın takımı şu anda pes etmiyor.
B
Yani hepsi girmiş ha. 4 vs 4 oldu.
yapmaya götürün.
Bu durumu değiştirir.
Yakın var.
B yolu. Geldi, yakın koşuyor. Helal.
Gladio kazandı.
B yok. A orada. B yolu Ortada tam.
Gladio kazandı.
Bravo beyler. Mit 2 canı birbirinin. Mitteler. Biri kaçtı. Yemekhane tarafı. 3 tane mit vardı, haberin olsun.
Bomba kuruldu.
Headshot'ta.
Sarı kutu. Aynen orada. Orada orada. İnşaat geçti inşaat.
İnşaat inşaat.
İkinci sarıda. Baktığın yerde. Yeşil ev. O çocuk yakındaymış. Traktörün orada. O da orada, o da orada. A gidelim, A dön Martin. Git git A git, adam böyle. Oyala oyala. Kur'an oyala. Helal be.
Gladio kazandı.
Helal.
B'yi bir tutuyor.
A'da bir tane daha var.
Yeşil şeyde. Balkonda.
Bomba kuruldu.
Yeşil eve çıkıyor lan.
Çözüyor.
Gladio kazandı.
Ve
Çöpe kaçtı. B oyun.
çöp var. Önünde abi. Sen daha var. Helal.
Oyun B.
A'da yazmış adam ama.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Zula kazandı.
Rampada var.
Tamam piklemeyin, gelecekler. Ya git. Beyzinle. Helal.
Gladio kazandı.
B yolu. Küçük balkon. Mid'deki balkonla.
5 minutes later.
27 19 8 oynamışız. Şimdi bana diyorsunuz ki niye favela oynuyorsun? Al işte bu yüzden favela oynuyorum. 36 dakika kayıt yapmışım. Yani şimdi bir favelada oynamış olsam bu kadar maç uzun sürmeyecek. Yani bu map'te böyle oluyor. O yüzden bu tarz videolarda ya biraz sıkılıyorsunuz, üzülüyorsunuz ama ben onları zaten kesebildiğim kadar keseceğim. Size öyle veriyorum zaten. Bu videomuz da böyleydi. Videom hoşunuza gittiyse, kanalımda ilginizi çektiyse videoya like atıp kanala abone olup Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Sonraki yayınlarda bir arada görüşmek üzere. Hoşçakalın.